Bugün Overwatch yapıyoruz. Şerefsiz hilecileri bulmamız için mükemmel bir fırsat olabilir. Biliyorsunuz ki biz bir dedektifiz burada ve delilleri inceleyerek suçlu şerefsizleri buluyoruz. Şüphelileri inceliyoruz ve aralarındaki şerefsizleri ayıklıyoruz. Bu arada mükemmel profil fotoğrafım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Haydi bakalım.
Hazır bu Overwatch yüklenirken şunu da belirtmek isterim. Like atmayanın pipisi. Like atın beyler, like atın ya. Like güzeldir. Önerilenlere düşeriz falan filan. Oo vay be, Miraç ve yoldaş mı? Yoldaş mı? Ya eğer benim gibi mükemmel eğiminiz varsa tabii ki de illaki raporlanıp Overwatch'a düşebilirsiniz. Bu arada izlediğimiz yerleri bir daha izleme şansımız olmadı. Evet. Sanırım hile. Karşıda da hile var. Evet, direkt bunu geçtim. Zaten çok belliydi hile oldu. Nişan desteği hakkında yetersiz delil falan diyormuş. Tabii ki de bariz. Hocam belki yoktur ama yine ben basacağım, bana ne? Diğer var hocam, evet evet. Küçük suç, evet. Ya oyun bozanlık niye çıkıyor ki burada? Hile açıyor zaten oyun bozan. Şu an öğrendiğim bir şeye göre sanırım sadece günde bir tane Overwatch yapabiliyorum. Evet, tabii ki de hemen ikinci Overwatch'ı inceleyeceğim. Bir tane Overwatch'ı bitireceğim mi sandınız? Muhtemelen video şu an kırk saniye falan. Ama sonuç olarak devam edeceğiz. Lütfen bu sefer direkt bariz hile olmayan birileri gelsin de şu mükemmel Sherlock Holmes'umu konuşturabileyim. Inferno. Evet, Inferno haritası hileler için mükemmel bir harita. Evet, şükürler olsun yere bakan bir adam değil. S S C ile gidiyor ve evet. Sanırım X-ray'i açmam benim için birazcık daha yardımcı olabilir. Önceden tahmin edebileceğini düşünebiliriz aslında. Ciddi misin? Hadi dostum. Hadi dostum. Hile falan değilsin sen. Çok iyi bir oyuncusun. Scream'sin sen. Of kardeşimin baniye bak be. Sen nesin böyle ya? Sen Zoom musun yoksa? Sen Zoom musun kardeşim? Bak adam nasıl Mevlana gibi dönüyor. Evet, karşılıklı hileler tabii ki de oyunda çoğaldı. Karşıdaki adamın mal olduğuna dair şüphelerim var. Karşıdaki Seal'den bahsediyorum. Zaten hile olduğun çok belli. Hileyi açmışsın. Niye durduruyorsun ki? Hile versus hile yapın. Ben de clickbait yapayım. Adam birazcık bekledi. Sanırım hilenin ayarını kısıyor da olabilir. Ama çok geç. Oo, Seal de hile açtı. Hile versus hile izliyor. Onunu satayım. Bu nasıl vuruş lan? Oo, Seal aslanım benim. Vur lan bunu. Seal'e hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü bu adam Seal'den önce hile açmış. Veya Seal de önce hile açmış olabilir. Yani Seal'e karşı bu adam da hile açmış olabilir. Evet, anlıyorum. Hı hı. Hile falan yok. Arkadaş müneccim arkadaşlar.
Çok iyisin. Sel sendeyiz oğlum. Sel sendeyiz. Son kalan adam sensin. Bir kişi var da o mal zaten ölecek direkt. Anlıyorum. Olaya bakar mısın ya? Ben hile açıkken bile böyle bunny yapamıyorum. Bu adam nasıl? Evet öyle tabi arkadan yersin. Lanet olası şüphelimiz. Aynen şüpheli kardeşim. Çok şüpheli şu an. Daha karar veremedik. Çıkamıyor şu an. Karşıdaki de hile ya. Karşıdakinin hilesi daha sağlam çıktı beyler. Madem elinde bir hile var. Karşı tarafta hilenin dozunu fazla arttırmış. Sen de en sondaki Mevlana'yı açsana oğlum ya. Niye böyle salak gibi kasıntılara giriyorsun? İkisi de birbirinin çıkmasını bekliyor ve adam geri geri bunny yapıyor. Abi bu nasıl bir bunny hilesi ya? Otomatik olarak bunu algılaması lazım. Bunu normal bir insan böyle bir bunny yapamaz yani. Yapsa bile çok nadir olarak yapar. Hala hile versus hilemiz devam ediyor. Adam hala ölmedi bu arada. Evet tabii ki de çok uzakta olduğu için yetişemeyecek. Karşı takımda troller başladı falan filan işte. Yok canım ne hilesi ya? Ne hilesi? Ne hilesi ya? Adam iman gücüyle zıplıyor arkadaşlar. Hile falan yok. Hile olduğunu düşünen varsa düşünmesin yani. Ay sana kurban olurum ben. Ne güzel oynuyorsun. beş kişi aynı yerde duruyor. Karbon mu atacaksın beş kişiye? Evet yere bakıyor şu an. Evet Scream mükemmel arkadaşlar. Arkadaşımız şu an muhtemelen Scream'i izliyoruz. Kritik maçlarda Imor. Daha doğru olur gibi. Gram zevk aldığımı söyleyemeyeceğim. Ve bitti. Nişan desteği. Hayır. Kesinlikle hile yok. Yani bunun hile olup olmadığını soruyorsan eğer, bunun hile olduğunu söyleyen varsa I Q'sundan şüphe ederim. Tabii ki de şakaydı. Şaka bir yana, bu C S G O bu hileyi nasıl algılayamıyor lan? Bunu algılayabilecek bir yapay zeka yapamıyor musunuz cidden? İnanamıyorum. Görüş desteği tabii ki de var. Diğer dış destekler var. Oyun bozan... Hala oyun bozanlığı soruyor bana. Mükemmel bir video izlediniz az önce değil mi? O yüzden bir like atın lütfen. Çünkü mükemmel bir video izlediğinize yüzde yüz eminim. İzlemediğinizi düşünüyorsanız fuck you. Evet like at lütfen, canımın içi. Bay bay, görüşürüz, kapat.